Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çok önemli bir şey sunacağım, göstereceğim. <coughs> Aylık veya paket olarak 2 GB, 3, 4, 5, 6 GB'a kadar tüm hatlarda geçerli bedava bir internet göstereceğim. Sizden istediğim pür dikkat beni dinlemeniz. Veya paket alabilirsiniz. Hepsi bedava arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaptığımıza gelelim. Arkadaşlar açıklama kısmında ve yorumlarda ben bir tane link bıraktım. O linke tıklıyorsunuz. Tıkladığınız gibi size 10 TL geliyor. Aynı zamanda arkadaşlarınıza bu linki atmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü benim referansımla girdiğiniz için her gün 10 TL kazanmış olacaksınız ve 5 günün sonunda bakın 6 TL tekrar geldi. 5 günün sonunda 50 TL'lik bir paket alabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz kadar kontör çekebiliyorsunuz. 20, 30, 40, 60'a kadar kontör çekebiliyorsunuz. Veya paket yükleyebiliyorsunuz. İnternet paketi veya normal bir paket de yükleyebiliyorsunuz. Şimdi bakalım. Arkadaşlar buradan mesela sadece Turkcell değil, Vodafone, Türk Telekom bütün hatlarda geçerli bu dediğim olay. Ve benim hesabımda bakın şu an 1246 TL bir kontör mevcut. Ve ben bu 1246 TL'yi de hepsini de çekilişle size aktaracağım. İşte çekiliş değil de ya benim linkimle kayıt olan herkes yani bu 1246 TL'den pay almış olacak. Ya bu da bir çekiliş gibi bir şey bir nevi olmuş olacak yani. Ayrıyeten yapamayanlara özel ve yani durumu olmayanlara özel yorumlarda belirtilen kişilere ben gerekli şeyleri yapacağım. Arkadaşlar linke tıkladıktan sonra benim referans kodum olacak orada. Onu tıklıyorsunuz. Daha sonra bakın burada kopyala yazıyor. Linke tıkladıktan sonra bunu kopyalıyorsunuz. Sonra Kwai'yi indir birlikte para kazanalım diyor. Buraya basıyorsunuz. Sizi Google Play Store'a yönlendirecek. Bakın kopyalandı şu an. Benim referans kodum. Sonra aşağıda Kwai'yi indir birlikte kazanalım yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Sizi Google Play Store'a yönlendiriyor. Oradan uygulamayı indiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar Google hesabıyla devam et demenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Oradan devam edersiniz. Bakın burada Google ile devam et diyor. Buradan devam edersiniz arkadaşlar. Ah, ne diyeceğimi unuttum valla. Arkadaşlar yani ben burada yani bedavaya bu yani herhangi bir para falan bir şey değil yani bedava. Ya bastıktan sonra da zaten şöyle bir Kwai bonus yazıyor. Bakın. Orada baloncuk şeklinde. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu sinekler yedi beni ya. Parmağımla işaret ettiğim yer arkadaşlar. Basıyorsunuz ve benim buradaki 1256 TL olmuş. 1256 TL'den kendinize pay alıyorsunuz.
Bu kadardı arkadaşlar, bu şekilde. Yani 5 gün içerisinde 50 TL kazanmak bence gayet mantıklı. Ve bu her 5 günde bir tekrarlanıyor. Öyle diyeyim size yani her gün size 10 TL geliyor. Ayrıyeten de yani günde Kwai'ye girip 2 dakika 3 dakikalık yani bir video izleseniz o size ayrıyeten bir para kazandıracak. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur sizlere.